Arkadaşlar tekrardan bir Super Bear Adventure videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün Super Bear Adventure'da hatırlarsanız size yeni güncellemeyi göstermiştik. Arcade'ye öncelikle bir gidelim. Bu arada artık Arcade'ye B tuşuyla gidildiği için maalesef ki bizim online Arcade'ye gitme, pardon, online Arcade'ye gitme aslında çalışabilir. Şu an son sürüm bir mod bilmiyoruz biz de açıkçası. Onu da başka bir zaman bakarız. Şimdi gördüğünüz gibi burada makinemiz var. Bugün bunu tamamlayacağız. Arcade mod 0 ilerleme yaptık bu arada. Şimdi açıkçası hangisini seçelim?
Random da olabilir. Random da sende olmayanları verebiliyor.
Aynen run
Verebiliyor galiba.
bence veremiyordur. Baran geldi. Baran'la oynayacağız. Şişka bu arada gerçekten çok güçlü bir şey. Ama Baran Şişka'yı çok rahat bir şekilde yenebiliyor.
Evet.
Şöyle yenelim.
Çok değişik bosslar da var.
Onları da göreceğiz şimdi. Ben açıkçası çok bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Şey anlamında.
Ben biliyorum ama.
Aa bakın geriye gidip böyle yaparsak ateş topu gibi bir şey atıyoruz. Hop şöyle eğilelim.
Kardeşimiz.
Oo çok vuruyor.
Kardeşimiz zaten en güçlüsü.
Ya aslında bir güç farkı yok. Ve
Değil.
yendik. Bu arada her yendiğimiz 10 para alıyoruz.
Ve evet. Yenemediğimizde 5 para
Gidiyor mu?
alıyoruz.
Aa bakın bu bizde yok. Galiba yenisi açılacak. Şimdi yenelim. Şöyle arkada da DJ Pierre var.
Siyah bir ekran geldiğinde yeni bir şey açılıyor demektir. Her yer simsiyah olduğunda.
Tamam onu göreceğiz. Şimdi yendik. Evet. Muhtemelen bu karakter gelecek. Evet. Bouncer diyor. Şimdi bunu seçelim bence.
Bu şey değil mi? Neydi? Adını unuttum. DJP'ye girerken en havalı kim?
Evet işte. O.
Bu ne ya? Ha.
Bir şey diyeceğim, şu an çözmeye çalışıyorum. Ama bunun en güçlü yanı şu. Bence. Bu arada aynımız geldi şu an. O sadece bizim renk değiştirmiş halimiz.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Mesela bu oyunda bazı karakterler gerçekten çok yetenek istiyor. Mesela bana göre yetenek isteyenlerden bir tanesi de Kaplumbağa. Çünkü gerçekten oynaması zor ama güçlü de bir karakter.
Sen diğerlerini gör. Diğerleri bazen çok zor olabiliyor.
Bir şey diyeyim. Sonraki turda bu arada ben Şişka'yı alacağım muhtemelen. Bilmiyorum aslında.
Hı.
Mesela Baren bizi çok rahat bir şekilde yenebiliyor. Şöyle. Evet, muhtemelen yenildik. Çünkü gerçekten Baren bizi çok rahat bir şekilde yeniyor.
Ve bunun çift zıplaması yok.
Yok mu?
Yok.
O direkt hiçbir karakter yok zaten.
Hayır var.
Yok ki.
Bir tanesinde var.
Soru işareti atıyor. Bu arada muhtemelen kaybedeceğiz. Açıkçası hızlı ilerlemenin en iyi yolu bence şu Baren.
Ya da direkt yen bizi. Bu arada kaybettiğinizde 5 puan alıyorsunuz. 5 para. Şimdi ben ya da Şişka'yı deneyeyim aynen.
Şişkayla giriyoruz.
Ama en hızlı ilerleme yolu dediğim gibi bana göre şey.
Böyle.
Bu arada Barem Şişka'ya açıkçası anti diyeyim. Çünkü güçlü. Hem güçlü hem Şişka genel anlamda uzaktan vuran bir şey olarak yaratılmış karakter.
Hı. Ben her zaman
Yanlış tuşa bastığımı fark ettim şimdi.
ben sıkıştırıyorum. Her zaman kırmızı tuşa böyle basıyorum.
Ya
Spamlıyorum.
şimdi şöyle. Ya yenildik zaten. Şeyden dolayı. Ya ben direkt Baren seçeceğim. Hızlı bir şekilde ilerleriz. Bu arada kaybetseniz bile 5 puan alıyorsunuz.
Evet.
Bu gerçekten garip bir şey.
Evet, çok garip.
Hatta böyle kostümünü de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Onun tam tersi bakın. Görüyorsunuz değil mi? Baren kardeşi. Kaplumbağa mesela. Kaplumbağa golemi. Şişka koala koko. Şimdi ben hatta kardeşi olayım. Bu çünkü bana göre en güçlü ve en iyi.
Ne oldu?
Çünkü bakın rakibin aşağı inmesine izin vermiyor.
Daha güçler var gibi.
Baksanıza sürekli ateş topu atıyor. Ateş topu atarak uçmaya çalışıyor. Rakip Baren'de.
Bunu da yeneriz herhalde. Yenilmeyiz buradan.
Yeneriz yeneriz. Üstüne atladım.
Heh. Yendik.
Şöyle ateş topları.
Bu bizde var.
Bu yeni açılmayacak. Hızlı bir şekilde kaplumbağa boss'u da yeniyoruz. Şöyle ateş topları atacağım. Bir dakika, ateş toplarıyla alabilir miyim?
Kaplumbağa bazen kalkan yapabiliyor.
O da evet, ateş toplarıyla yeniyorum. Ateş topları AB de güçlüymüş bunun.
Ateş toplarının kırmızı olması lazım değil mi?
Ya ateş topu olmayabilir. Renk değişik ya. Şimdi gördüğünüz gibi Şişika'ya rahat vermiyor resmen. Bu karakter özellikle Şişika'ya rahat vermiyor. Çünkü Şişika uzakçı bir karakter. Ve biz yakıncı, tamamen yakıncı bir karakteriz. Şu ateş topu dışında. Aha! Kapitalus geldi.
Kapital Los.
Kapitalos.
Bir şapka fırlatıyor Filiz gibi.
Ve eli şey. Şaka oyuncağı gibi.
Robotumsu.
Bir şey diyeceğim, acaba bu normalde de mi böyle? Düşünüyorum da. Bir şey diyeceğim, bizim canımız baya gitmiş. Bu ne ara oldu acaba?
Evet, Kapitalus daha güçlü.
Ha, Kapitalus'un en iyi özelliği bu arada eğilerek saldırması. Eğilerek saldırdığı zaman çok güçlü oluyor ve yendik.
Yine Kapital Los açılıyor.
Kapitalus'un tam gördüğünüz gibi next tuşuna bastım.
Kapitalus açılmıyor ama.
Kapitalos'un tam tersi Kapitalus oluyor bu arada. Bu da güçlü ama ben hızlı bir şekilde devam etmek için bunu seçiyorum.
Her üç maçta bir karakter mi açıyorsun ki?
Şöyle. Yok, her üç maçta değil. O sırayla değişiyor.
Hı.
Açıkçası. Şöyle.
Şu anda başlıyoruz. Hatta başladık.
Başladık da bitiyor. Ve yendik. 200 paramız şimdiden oldu. Bu arada bunda da şey görmüş de olacağız. Mesela tamamını bir zamanda tamamlarsanız kaç para kazanırsınız? Bu arada hiçbirini yenilmedi diye hesaplarsak 10 para çıkartacağız. Onu da söyleyelim. Çünkü yenildiğimiz var. Oo. Bana ne vurdu? Ve yendik.
Ama yendik.
210 paramız oldu bu arada. Hızlı ilerliyor. Capital Loss geldi.
Kapitalist'la niye savaşmıyoruz ki?
Açıkçası Capital Loss bizi cidden zorlayabilecek karakterlerden bir tanesi. Çünkü ayakları havada sekiyor. Ve biz yakıncı bir karakter olduğumuz için o şeyin dibine, Capital Loss'un dibine girmemiz lazım. Ve yendik.
Evet. Değişik.
Hoppala.
Şişka bizde var. Bundan sonra galiba
Ya muhtemelen bunu yendik. Çünkü Şişka
ya biz antiyiz.
öyle deyince bir anda işler karıştı. Tamam. Düzelttim.
Aldık aldık.
Bu arada Şişka'nın o anahtar renklerinden açıkçası özellikleri anlaşılabiliyor. Mesela beyazdı galiba. Tam hatırlamıyorum. O varsa direkt Şişka'dan kaçın. Aa, Tristopa geldi. Yani tavşanımız. Bu arada tavşan bana göre yetenek isteyen bir karakter. Çünkü şimdi gösteririm.
Özelliğini bilmiyor ki.
Biliyorum.
Nasıl?
Şimdi Tristopa olacağız. Yeni karakter de açıldı bu arada. Tristopo. Ben şimdi seçeceğim.
Son 3 karakter eksik.
Hatta tam tersi. Yok, direkt bunu seçelim.
Ben üçünü de biliyorum.
Aa, direkt tam tersimiz geldi.
Ben üçünü de biliyorum.
Bakın. Önce normal ilerliyor. Böyle ileri atılması var. Hem de havada böyle seke seke.
Tavşan kartı mı fırlatıyor?
İleri yaparak
Tavşan kartı mı fırlatıyor?
geriye böyle gidebiliyor. Şimdi bunu güçlendiren şey, eğilip B'ye basarsanız VR gözlük takıyor arkadaşlar. Ve böyleyken de her atışında üçlü üçlü atıyor. Ve bu gerçekten aşırı hasar veriyor. Bu aslında oynaması hem keyifli hem de gerçekten yetenek isteyen bir şey.
Şu an spamlıyoruz.
Hızlı bir şekilde. Bam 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 bam. Ve yendik.
300 paramız oldu.
Bu arada Tristopo'yu şeyler bittikten sonra değiştireceğim. Çünkü daha hızlı ilerlemek istiyorum. Açıkçası ama benim en sevdiklerimden bir tanesi Tristopo derken.
Çok seri vuruyor.
Çok hızlı bir şekilde şu an tuşa basıyorum. Çünkü eşitlememiz lazım. Şapka çok fena vurdu bize hasar olarak.
Yendik mi yenildik mi?
Bayağı iyi. Şu an saldırıyoruz. Fakat umarım yere çömeldiği anda büyük bir hasar verecek bize. Fakat o akla gelirse. Hayır. Yenilmek istemiyorum. Hayır, hayır. Ve yendik. Son anda.
Ha.
Canımız çok az kaldı bu arada. Bizi yenebilecek karakterlerden bir tanesi olduğu için öyle dedim bu arada.
Çok zor çünkü o da.
Şöyle bir gözümüzü takalım.
Biz DJ Pierre'i açıyor muyduk?
Yok, DJPR yok. Çok hızlı hasar da verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Ya köşeye sıkıştırıp
VR gözümüzü de takalım.
VR gözlüğü.
Ateş et. Hadi vur.
Yendik mi yenildik mi?
Wow, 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 wow. Yendik yendik. Canlara bakarsan anlarsın zaten.
Hı, evet.
Hoppalak.
Yeni karakter mi geliyor?
Bu arada 320 paramız olmuş.
Yok.
Ya bayağı bir paramız olacak. Onu da söyleyeyim. Keşke Tristop. Tamam hadi.
Yenilme ihtimalimiz var bunda.
Evet, çünkü bu bize harbiden güçlü bir. Bu arada sürekli bir şey yapmaya çalışıyor. Biz engelliyoruz ha. Bir de canımız az gidiyor. VR gözlük taktık ya.
Biz yeniyoruz.
Bir şey diyeceğim, sürekli VR gözlük taktım.
Yendik.
Yenmedik.
Diyebiliriz.
Yenmedik. Diyemiyorum.
Ah.
Çünkü çok güçlü. Bak. Tekrar diyorum. Hayır. Kaç kaç kaç. Maalesef yetişemedik.
Hayır ya.
Ya 15 para çıkartacağız. Ya biz tekrardan oraya kadar gelelim. Hatta Baren'le gelelim biz. Arkadaşlar yeni karaktere geldik. Gördüğünüz gibi Yeti. Karakteri falan değiştirdik. Biz bu arada sadece biraz ilerledik. İşte o geçtiğimiz kısımlara kadar. Bu arada Yeti başlarda güçsüz gibi duruyor. Fakat ilerleyen levellerde çok güçlü ataklar yapabiliyor.
Yeti.
Ya şöyle lazerimle vurmak istedim. Bam.
Yani karakter Yeti.
Ve yaş yok, genç Yeti diyor ama. O da bir özellik. Gördüğünüz gibi sadece iki tane karakter kaldı arkadaşlar. Bunları da bir sonraki bölümde halledeceğiz. Sizlerle birlikte epey bir karakter açtık. Son olarak da Yeti'yi deneyelim. Yeti'nin bu arada tam tersi kahverengi bir versiyonu. Bunu deneyelim. Zaten bir fark olmuyor. Şimdi Yeti gerçekten bazen işe yarayabilen bir şey. Onu da söyleyelim tekrardan.
Karakter.
Aşırı hasar veriyor. Baksanıza.
Spamlayıp direkt yok edebiliyorsunuz.
Ama ben özelliklerini de biraz test edeceğim. Mesela aha.
Nasıl oldu?
Ben yapıyorum onu.
Ha. Böyle iki tuşa da bastığınız zaman havada helikopter gibi süzülebiliyorsunuz. İyiymiş. Sonra geri giderken işte bunu atma var. Bu ama en fazla hasar veren şey, ekstra özellik herhalde. Mesela Baren'de alev topu falan var ya.
Biz bir maç daha kazanmayacak mıydık?
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Uçuyorum. Bir şey diyeceğim, zaten kaybettik muhtemelen. Çünkü Baren yine anti. Baren bu arada galiba herhalde en güçlü kart. Yani bir Baren'i Baren dışındaki bir kartla yenmek.
Sen kalan ikisini gördün mü ki?
Özellikle ileride gelecek bazı kartlar var. Onlar çok zor mesela. Onlarla Baren'i yenmek. Eğer ki onunla yeniyorsanız gerçekten o karakterle çok yeteneklisiniz demektir. Şimdi sizlerle birlikte epey bir kart da yani açtık. Gördüğünüz gibi. Baren, Capitalos, DJ Pierre'nin yanındaki kişi, Tristopa, Shishika ve Yeti'yi açtık. Şu kalan...
Hepsinin tersleri nasıl?
Efendim?
Hepsinin tersleri.
Hepsinin terslerinde de Baren'in kardeşi Capitalus, Kaplumbağa golemi. Bu kötü tavşan, Koala Koko ve ne olduğunu bilmediğim bir Yeti. Şu anda böyle tersler. Gördüğünüz gibi yani buradaki yeni ağacı ateşi açıkçası çok güzel oldu. Bir sonraki Super Bear Adventure videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ve bir sonraki videomuzda bay bay.